Q'ya basınca harita açılıyor. Her bölgenin ortasında bayrak var. O bayrağı ele geçirmeye çalışıyorsun.
Tamam.
Bunu Cengiz Han'la Yunus da yeni öğrendi büyük ihtimal ama.
Hadi
Tamam. <laughs> Başladın. Bir dakika, sesim geliyor mu? Amına koyayım. Ses Sesim geliyor mu?
Magic
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Sayfaları nasıl değiştireceğim sayfayı? Sayfayı nasıl değiştireceğim? Sayfayı nasıl değiştireceğim sayfayı?
bir, iki, üç, dört, beş.
Fireball. Olmuyor. Aa, oldu. Zzz.
Fireball. Fireball.
Bu ne? Dorm mu yazıyor? Dorm. Bu ne? Dorm hall mu bu?
Kanka. Bak wormhole şey. Ananı sikeyim.
Ne oluyor oğlum?
Ya olmuyor zaten. Kanka teleport.
Bir dakika. Mesela missile desem, missile desem. Aa tamam, sadece missile diyeceğim.
Şimdi bana bunu ver.
Bu ne, bu freeze mi?
Bunu ver.
Tamam.
Mini al bunu.
Aldım.
Şimdi bunu altında tutup basılı tut, mouse'u alta doğru basılı tut. Yukarı doğru git, uçuyor.
Zzz, tamam. E bunlar nerede?
Hadi sende kütük var mı kütük?
Ben de, nasıl yapacağız onu? Bende nasıl olacak?
Kütük olması lazım böyle.
Tutacağız?
Küçük kütük olacak.
Dur. Ha.
Yok. Bu var.
E bunlar nerede Sercan? Biz nasıl bunların yanına gideceğiz?
Şunu, şunu birleştirelim. E'ye bas bakayım şuraya. Adil gel. Şu sağ tarafa bas.
Ha.
Ben baktım.
Dur dur dur, oyunu öğreniyorum. Aa!
Freeze.
Bay bay, ben gidiyorum.
Seni yakıyorum Adil.
Amına koydum şimdi senin.
Bu ne?
Freeze.
Hayır. Hayır. Fireball. Zıt.
Adil.
Adil. Bir dakika dur şimdi dur şimdi. Birde ne var? Bir, iki. Freeze.
Oğlum,
Fireball.
Fireball.
Fireball. Aha koşabiliyoruz. Dur dur dur. Tamam, freeze fireball atacağız, tamam. Çıkamıyorum.
Fireball lan, fireball, fireball, fireball.
Fireball. Fireball.
Freeze, freeze, freeze. Freeze. Fireball, fireball, fireball. Fireball. Zınk.
Fireball.
Fireball.
Freeze, freeze. Fireball, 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 fireball. Fireball, zınk.
Öldün mü sen? Sikmişim bunu.
Freeze.
Öl Freeze.
Freeze.
Freeze. Fireball, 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 fireball.
Freeze.
Zınk.
Freeze. Oğlum atmıyor.
Hayır.
Freeze. Freeze. Magic missile.
Free, eh, freeze.
Magic missile. Missile.
Fireball, fireball, fireball.
Fireball.
Orospu Cengizhan. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Freeze. Freeze. Olmuyor ya, yemiyor Freeze. Yemedi. Öldüm, tekrar gidiyorum oraya. Bu worm, wormhole mu bu? Aynen. Bu ne boka yarıyor? Hole. Ha, o dünya okey tamam. Tamam. Magic Missile. Bu ne? Okey. Adil Adil'i öldürdüm. Mal amına koyayım. Birini duydum. Freeze.
Gel gel gel. Şu kaleye gidelim de kaleye çocuk kalalım.
Fireball.
Fireball.
Aa, hayır, hayır.
Magic missile.
Freeze.
Freeze.
Fireball.
Hayır tamam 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 yapma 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 anan amı yapma. Freeze.
Freeze.
Fireball, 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 fireball. Orospu çocuğu fireball.
Fireball.
Magic Missile.
Amına koyduk kanka.
Tamam yaptı o yaptı, kaleye girek.
Amına koyduk. Amına koyduk. Amına koyduk.
Kaleye girek.
Abi Adil kendi kendini öldürüyor ya.
Gir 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 gir. Sen
Bekle önüme geçme, açıyorum açıyorum.
Fireball!
Oğlum beni niye bak?
Adil ne haber?
İyi bro. Hadi beraber dolaşalım.
Koş hadi koş koş önümüzdeler.
Fireball. Oy. Fireball.
Magic Missile.
Oğlum takımız ya biz.
Fireball.
Freeze, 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 freeze.
Fireball, fireball, fireball.
Fireball, fireball, fireball.
Fireball. Freeze.
Missile, missile, missile. Magic, magic missile.
Magic Missile. Magic.
Fireball, fireball, fireball. Zack!
Adil'i öldürdüm yanlışlıkla.
Freeze.
Adil'miş o.
Geliyor Zınk. Fireball.
Orospu çocuğu sağ.
Fireball.
Freeze.
Fireball.
Magic Missile.
Missile. Missile. Missile.
Fireball.
Yattı aşağı.
İyisin, iyisin.
Aa, yarrak var bizim kalede.
Oh!
Adil. Adil bizi atıyor.
Adil, ah. Adil sen bunların kalesi nerede Sercan?
Tamam tamam tamam.
Oğlum kapkaranlık oldu. Bak kalesi nerede biliyor musun? Q bas. Q basılı tut.
Elinize meşale alın. Elinize meşale alın.
Ha.
Bak bizim olduğumuz yer var ya sağ üst. Orası bizim sol, sol alt onları. Ama kale diye kanka mevzu. Diğerlerini de ele geçirmemiz lazım.
Gelin gelin bir tane dungeon, e, dungeon varsa ona gidelim gel.
Gel.
Bak şu, şurada lavlı dungeon var.
Kapıyı kapatın ama.
Gelin.
Gel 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 gel.
Kapıyı niye kapatmıyoruz oğlum?
Kapat kapat, bekliyor seni, gel Adil.
Şurada lavlı yerde Dark Blast mı öyle bir şey çıkıyor minik. Lux Q, şey gibi, ultisi gibi.
Aha.
Yine onu almak lazım.
Byron Blast.
Bağırma bağırma. Bu, bu duyacaklar, bulacaklar şimdi. Yürüyebiliyor muyuz buradan?
Kanka lava dikkat edin, yanıyoruz.
Ha.
Yanıyoruz.
Ay, gel gel gel.
Rus nerede? Arkamızda geliyor.
Lan konuşmaya korkuyorum. Bir şeyler fırlatıyor ya.
İçeride de içeride.
Aa burada burada.
Sağımıza sağımıza sağımıza.
Freeze.
Freeze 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 freeze.
Fireball.
Fire.
Freeze.
Fireball, fireball.
Freeze.
Fireball. Fa
Fireball.
Magic Missile.
Öldüm.
Fireball.
Sercan ananı sikeyim.
Mesela.
Magic Missile.
Sercan Mini'yi öldürdü.
Freeze.
Lan bana niye atıyorsun freeze'i?
Ya.
Fireball.
Fireball.
Fireball. Missile.
Orospu çocuğu missile.
Freeze.
Freeze freeze freeze
Magic Missile,
Fireball.
freeze.
Magic Missile.
Fireball fireball fireball
Freeze.
Fireball, Fireball.
fireball fireball.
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 Missile.
Freeze.
Rejo'yu öldürdüm kanka.
Abi. Missile missile.
Freeze.
Freeze.
Fireball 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 fireball.
Fireball.
Magic Missile.
Missile.
Freeze freeze.
Fireball.
Freeze. Freeze freeze freeze.
Missile missile missile.
Freeze.
Fireball fireball fireball.
Fireball.
Fireball fireball fireball.
Missile.
Freeze.
Fireball fireball fireball.
Abi benim benim yarram benim. Abi bu çocuk salak. Ben bunu yapacağım. Bu çocuk mal.
Missile.
Missile. Freeze.
Fireball.
Fireball.
Bunlar bir şey alıyor mu?
Bir bakayım. Da burada daha varmış. Freeze.
Freeze.
Fireball.
Senin ananı sikeyim öyle arkadan geliyor.
Missile.
Freeze. Fireball. Missile.
Fireball. Missile. Missile.
Freeze.
Freeze.
Missile.
Freeze.
Fireball.
Freeze.
Missile, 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 missile.
Fire.
Fireball. Fireball.
Missile. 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 Missile.
Missile.
Missile. Missile. Missile.
Fireball.
Missile. Missile.
Fireball.
Missile.
Fireball.
Missile.
Fireball.
Missile. Missile.
Fireball.
Missile.
Yaptı, yaptı o, yaptı o. Minik.
Ha.
Öldü, öldü, neredesin?
Arkanda arkandayım. Mal arkandayım.
Hani? Ha.
E,
Kanka, şurada, şurada bayrak var. Bayrağı almamız lazım.
gel gel gel. Sen gel biz gel plan yapak gel gel.
Canın, canın, canın çok az ama benim de az.
Büyüler ne şöyle söyle adama damage atıyor.
Adil siktir. Alının.
Ananın amını sikeyim. Freeze. Fireball.
Freeze.
Missile.
Missile. Fireball. Missile.
Abi canım azdı ya. Üç tane küçük top gibi bir şey atıyor. Aynen adama deyince hasar veriyor. Ah! Freeze.
Kimsin? Kimsin?
Parmağı o. Geri zekalı, öyle büyü mü var?
Freeze. Missile.
Fireball.
Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Fireball.
Freeze. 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 Fireball. Missile. Missile. Missile.
Fireball.
Benim orospu çocuğu hadi benim.
Fireball.
Fireball.
Lan benim benim benim.
Mesela.
Vurma bana.
Freeze! Freeze! Fireball! Fireball, fireball.
Recep neredesin Recep?
Bu çocuğu.
Recep.
<laughs> Herkes birbirine sövüyor arkada.
Kanka dur dur. Hiçbir şey görmüyorum.
Kanka yukarı gel, en yukarı gel.
Freeze.
Geliyorum.
Fireball. Missile.
Kanka chest'ten şu geldi. Bu ne işe yarıyor? Bu ne?
Kanka base'e git onu kitabına.
Fireball.
La benim.
Bu kim? Bu kim? Freeze.
Abi kim olduğunu anlamıyorum.
Fireball.
<laughs> Adil isine bak, Fireball diyor. Fireball. Abi oyun çok çok şey ya, çok karmaşık yani.
The Warlocks have captured the Crystal Caverns.
Freeze. Fireball.
Oğlum sigara içiyordum.
Missile.
Fireball.
Lan atlayın!
Önümü görmüyorum ki. Fireball. Freeze. Missile. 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 Fireball. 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 Freeze.
Freeze, freeze.
Fireball.
Freeze.
Fireball.
Fireball.
Oyun amacı birbirine büyü atarak böyle bir şeyler söyleyerek büyü atıyorsun, öldürüyorsun.
Freeze. Freeze. Fireball.
<laughs> Adil'e bak. Of. Adil. Hem ki abi Adil hem kendini öldürdü ki.
The Warlocks have captured the sorcerer's base.
Fire, freeze. Fireball. Missile.
Grass corn. Grass. Grass. Corn lan. Grass corn. Oğlum olmuyor bu lan beyler. Kanka bu grass corn ne işe yarıyor?
Fireball.
Fireball.
Fire, e, freeze.
Fireball.
Fireball.
Freeze, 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 freeze.
Freeze. Freeze.
Freeze.
Sercan ya ananı sikeyim ya.
Magic Missile.
Oyun beleşim iki dolar mı bir dolar mı ne? Ucuz yani, çok pahalı değil.
Fireball.
Oh be, gündüz oldu. beş ve beşi kim aldı? İkisini de biz aldık. Kim alacak oğlum benim olduğum beş ve beşte kim alacak? Neyse tatlım. Aynı öyle tatlımız.
Two sorcerers have been slain.
Aa değiştireyim dur.
Fireball.
Şöyle yaparsam görürsünüz.
Magic. Fireball.
Abi oyunda düz yürüme yok yalnız ha, onu söyleyeyim. Oyun bir tek o aptal yani, düz yürüme yok oyunda.
The sorcerer.
Ay G G.
Yat lan yat yat yat.
Yat.
Victory.
Fireball.
dört kill almışım. <laughs> Freeze.
Fireball. Atmıyor.
Fireball. Missile.
Ben kendimi on kere, bak beş kere kendimi öldürdüm.
Worm. Hole. Door. Ananı mı? Her şey door.
Fireball.
Hole.
Fireball.